Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün matematik sınavından sıfır aldım oynuyoruz. Ve bugün bu oyunda size Robux'lu sonları ve bütün sonları göstermeye çalışacağım. Arkanıza yaslanın. Ee, güzel bir like atmayı unutmayın. Umarım eğlenirsiniz. Umarım eğleniriz. Panda dostum başlat dostum. Play diyerek başlıyoruz. Hikayemiz başlıyor. Arkadaşlar sürekli derslerden kalıyoruz. Aha. Çalışmamız lazım. Çok ders çalışmamız lazım. Tamam everyone. Herkes merhaba. Bugün o gün geldi. Ayrılmadan önce matematik sınav sonuçlarınız açıklanıyor. Ama sen Eron Papi, sen birazcık daha sınıfta kalmalısın. Hocam neden ya? Seninle biraz konuşmamız lazım. Dostum seninle sohbet edecekler birazdan. <laughs> Buraya gelin ve sınav kağıtlarınızı alın. Dostum sen ne yaptın? Çalışmadın mı? Çalışmadık panda be. Sınıfta kaldık be panda ya. Dostum sen nane yedin, annen senin nane yedin dostum. <laughs> Annem bana Annem bana çok kızacak. Bütün arkadaşlarım kağıtlarını alıyor. Hepsi yüz almış ve doksan almış. Evet bu çocuk da yüz almış büyük ihtimalle. Oh bisküviler. Bu arada ben neden noob'um onu anlamadım arkadaşlar. Yani noob olarak oynuyoruz sanırım. Geliyorum. Evet öğretmenim. Sen çok başarılı değilsin oğlum. Ay çok kötü fail diyor arkadaşlar. Sınavdan kalmışım. Olamaz, bunu anneme nasıl söyleyeceğim? Bunu duyunca mutlu olmayacak. Al test kağıdım burada. Öğretmenim. Öğretmenim sıfır bir yazmışsınız buraya. Dostum sıfır bir mi? Onu da ismime vermiş. İsim soy isim yazdın diye verdim dedi onu da sana. Ben bunu nasıl eve götüreceğim? Annem beni mahveder. Ve hikaye başlıyor. Arkadaşlar amaç şu: sınav kağıdını annemizden saklıyoruz. Bu oyunu Aaron Poppy'de bir kere oynamıştık. Orada Robux'lu sonları göstermemiştim. Bugün burada Robux'lu sonları göstermeye çalışacağım. Evi havaya uçurma, iki katı hız var, tornado var, e, gücü kesme var, okulu patlatma var ve yatağını, e, yatağa yakma olayları var. Arkadaşlar oyundaki bu özel güçleri, şeyleri almaya çalışacağız. Evin içine giriyoruz. Evin içine bir giriş yapalım. Selamun aleyküm ev. Eve geldik. Annen yirmi sekiz saniye sonra gelecek. Ne yapacaksın? Ne yapalım? Dostum, dostum bunu yok etmen lazım. Ne yapalım? Bir şey yapmamız lazım. Sınav kağıdını annem gelmeden yok etmem gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? Odam burada. Tuvaleti bul aga. Tuvalet. Arkadaşlar ne yapalım? Dostum, dostum klozete at. Klozete mi atayım? Dostum at gitsin. on saniye var. Klozete at. At gitsin aga. Annem bunu bulamaz. İşte bu kadar. İşte. Allah'ım. Allah evi su basacak. Olamaz. Geçmiş olsun.
Dostum sınavdan doksan alanlar videoyu beğensin. Peki sınavdan on alanlar. Dostum belki işte bensinler, doksanlar bensin dostum. doksan alanlar bensin. Aa, bakalım ne kadar zeki takipçilerimiz var. Neyse arkadaşlar, anne geldi. Anne! Anneyle konuş diyor. Olamaz anne, seninle konuşamam. Anne sakın tuvalete girme. Tuvaletten fışır fışır su sesler geliyor. Sınav kağıdını oraya atmayacaktım ama anneyle konuşmak zorundayım. Aa, evde olmak çok iyi bir duygu. Ama çok tuvaletim geldi. Tuvalete gitmem lazım. Olamaz ya. Hayır anne, açma kapıyı. O sırada biz arkada çok heyecanlı bir şekilde bu anı bekliyoruz. Buradaki ses de ne böyle? Al işte. Dostum nane yedin. Dostum geçmiş olsun. Hayır. <laughs> Evin her yerini su bastı. O sırada ben uyuyorum. <laughs> Arkadaşlar güzel. Play again diyoruz ve tekrardan şimdi başka bir sona gideceğiz. Introya geçme kısmına basarak geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu vardı büyük ihtimalle. Şimdi Robux'un sonları da birazdan bakacağız. Oo, Nuke Studio'nun yaptığı oyun. Çok güzel bir oyun. Bu tarz oyunlarda gerçekten çok eğlenceli oluyor ya. Aşırı hoşuma gidiyor. Introya geçme bölümü intro on, intro off diyelim ve play basar basmaz hemen hikaye başlayacak. Geldik, F aldık. Annemiz geliyor. Bak kapının içeri girdiğimiz zaman sayaç başlayacak. Aha başladı. otuz saniye, okey. Ne yapalım? Dostu dostu şöminenin içi mi? Hayır, onun içini görebilir. Kağıt tamamen yok olmayabilir. Tuvaletin içine zaten attık. Odayı açalım. Burada yapabileceğim bir şey var mı? Ne diyor? Under the bed. Hide test. Ha! Çok iyi. Keşke bunu yapmasaydık. Daha buradan girerken görünüyor. Dostum, dostum al onu. Dostum al onu. Alınmıyor panda. Dostum geçmiş olsun dostum. Arkadaşlar bu nane yedi. Kapıyı kapat. Nane yedik. Onu kesin görür. Tuvaletten çıkan kağıtla yok ettik. Yani kurtaramadık kendimizi. Tuvaletteki suyu bastırdıysak anne bunu görür. Cümle kuramadım abi ya. Anne gel hadi, cümleyi kuramadık anne. Türkçemiz de zayıf galiba ya. <laughs> Hem Türkçe hem matematik çalışmalıyım galiba. Bak şimdi. Heron Papi, umut ediyorum ki odanı temizlemişsindir. Tabi tabi kesin temizlemişsindir. Dur bir bakalım. Ya niye bakıyorsun odama? Hemen gelin odama bakıyorsun anne ya. What is this? Bu ne dağınıklıktır böyle? Allah, bizim sınav kağıdı solda. Benim tipim, benim vaziyet çok kötü. Döndü ve evet, etrafa bakıyor. Vakum, vakum açacağım. Süpürge açmamız gerekiyor dedi. Hayır anne, süpürge yapma. Süpürgeyi kağıda mı çekecek, ne olacak abi? Oo şimdi. Anne sakın bunu yapma. Oğlum meraklanma. Hiçbir sorun yok. Ne oluyor abi? Kağıdı göremedi. Hayır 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 hayır. Görmedi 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 görmedi. Görmedi arkadaşlar. Anam yuttu kağıdı. Makine mi bozuldu? Allah, süpürge bozuldu. Ne oluyor?
Ne oluyor? Kağıdı fırlattı süpürge. Dostum yandı dostum. Anne! Affedersin ama bu ne? Ee, anne. <laughs> Sen gene mi matematik sınavından kaldın? Hayır, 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 hayır anne, hayır. Yapma. Hayır, süpürgeyle beni çekiyor. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Annem beni süpürgeyle çekti ve yok etti. Vakum sonu. Lan ben bu oyun çılgın bir oyun ya. Dostum yalan oldun dostum. Yalan etti bizi bir panda. Arkadaşlar sıradaki sona bakalım. Sonra Robux sonlar gelecek. Robux sonları basmamak için kendimi zor tutuyorum. Hatta bir tanesini denesek mi ya? Bence bir tane Robux'lu sonu şu an deneyelim. Sonra diğerlerine bakalım. Sırasıyla yapalım. Çünkü ben heyecanlandım Robux sonu görmek istiyorum. Play dedik, başlıyorum bakalım. Bakalım geliyoruz. Evimize geldik. Bir dakika. Evin içine girmeden dışarıda... Aa. Buradan gidebiliyoruz mu acaba? Hayır, buradan gidebildiğim bir yer yok. Evin içine mecbur giriyorum. Girdim. Evin içine girdik. Nook School, burn your bed. Power. Yatağımızı yakma olayı ne kadar saçma ya. Okulu patlatmak ne demek ya? Harbiden çok saçma sapan şeyler var. Ama yapacak, bakacağız şimdi onlara. Arkadaşlar yatağa yatma, yakma olayı, burası yatağımız. Galiba your bed burn diyor. Burn your bed. kırk dokuz Robux'a ilk bunu denemek istiyorum. Ne olacağını çok merak ediyorum. Bastım. Allah! Yatak yanıyor şu anda. beş saniyemiz var. Ne yapacağız? Kağıdı, kağıdı mı yakıyoruz burada? Abi bunda sınav kağıdı elimde kaldı benim ya. Tüh. En dandik Robux özelliğimi aldık. Dostum belki yanmıştır. Hayır, sınav kağıdı elimde duruyor. Yatağım yanıyor. Bu, Allah girdi direkt. Arkadaşlar bu nasıl son oluyor? Anne öncelikle hoş geldin eve. Merakla bekliyorum. Nasılsın oğlum? O e, elindeki de ne? Görmemem gereken bir şey mi var kırmızı harfli? Yo anneciğim öyle değil. O zaman şimdi hemen bana göster. Hayır. Olamaz. Ben ne görüyorum burada böyle? Sen gene sınıfta kalmışsın. Hayır. Ev patladı. Dostum yatak yandı, ev yandı, ev patladı dostum. <laughs> Ya bu ne ya? Arkadaşlar çılgın bir son. Ya gel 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 tamam. Bu sefer de diğer sonları deneyeceğiz arkadaşlar. Sırasıyla bakalım. İlkten yatağa yakma sonuna baktığımda da çok saçmaydı gerçekten. Yatak yandı, ev patladı ve biz bu şekilde kurtardık. Kurtulduk diye düşünüyoruz şu anda. Ee, nuke diyor. Nükleer bomba özelliğine bakalım şimdi. Introyu geç diyoruz ve play'e basıyorum. Arkadaşlar sınavdan doksan alanlar videoyu beğendiler. Ne kadar fazla beğeni gelirse benim o kadar zeki takipçilerim vardır. Dostum like'lar patlıyor şu an. Herkes doksan alıyor mu acaba? Like'lardan anlayacağız. Yoksa herkes düşük mü alıyor? Neyse buna bakacağız. Okulu patlatma var. Hiç içeri girmeden buna basalım arkadaşlar. elli dokuz Robux'ta veriyoruz ve okulu patlatıyorum bakalım.
Hadi bakalım ne oluyor bakalım. Olamaz, kaçın. Nükleer bomba. Bu sayede sınav kağıdım hiç hiç olmamış gibi olacak. Abi bu nasıl patlama? Evet, bunu yaptık ve kurtulduk mu şu anda merak ediyorum. Görüyorum ki sen gerçekten de okuldan nefret ediyorsun diyor. Okulu patlattın. Ee, aslında ben gerçekten okulu çok seven bir insanım. Ama oyundaki özelliği kullanmak istedim dostum. Okulu sevin arkadaşlar. Okul çok güzel ve sevilebilecek, eğitimin olduğu yerler her yer sevilebilecek bir yerdir. Play again, tekrar oyna. Dostum okulu, okulu sevin arkadaşlar. Dostum ben okulu seviyorum. Ben de okulu seviyorum arkadaşlar. Ama oyunda sevmiyormuşuz gibi ve patlama oldu. Sıradaki son. Bakalım neymiş. Intro of play diyoruz ve başlıyoruz. Çılgın oyun ya. Kapıyı aç. Gücü kesme var arkadaşlar. İki katı speed tornado, explode house var. Bu sefer evi patlatma var abi. Girdik. Burada başka bir şey var mı bakalım bırakabileceğim. Yatağın altına sakladık. Burada burada bir şey var mı ya? Dolabın olduğu yer var. Yok. on iki saniye kaldı. Elimde kağıtla kaldım. Hayır. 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 Tornado. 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 Çabuk çabuk çabuk. Çabuk tornado. Aldım. Annem eve geldiği sırada son anda hortum alma fikri bizi kurtaracak mı bakalım. Allah. Allah. Anam evi gitti. Anam ev gitti. Vallahi ev gitti. Dostum ne yaptın? Abi ev gitti. Arkadaşlar ev hortumla birlikte yok oldu. Bu arada sınav kağıdı falan kalmadı. <laughs> Uçtu gitti sınav kağıdı da. Hey, güzelmiş bu. Play again. Git tekrardan gir şimdi, bekle. Evin içerisinde yapılabilecek her, her şeyi yaptık mı ya? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Evet, introyu geç. Play bus. Ve tekrardan gel. Tornado yapıldı. iki x speed demek beni iki x, iki katı hızlı koşturuyor galiba. Ne varsa alacağımı söylediğim için alıyorum arkadaşlar. Bugün Robux'ta olan ne varsa alıyorum. Ha, daha hızlı koşuyoruz galiba. Aynen. Eve gir. Şimdi Explode House diyor. Evi patlatma olayı var sanırım. Onu denemem lazım. Aa bir dakika. Gücü kesme yeri var. Turn off the power. Ha, işe yarayabilir belki. kırk dokuz Robux'a bunu denemek istiyorum. Elektrikler kesildi. Ne olacak şimdi acaba? Çok merak ediyorum. Televizyonda sinyal yok. Bu arada şöminenin içine atma vardı.
Buzdolabına koyma var. Bu kapı niye açılmıyor? Dostum kilitlenmiş dostum. Buzdolabına koymuyorum ben. Işıklar kesildi ve böyle bekliyorum arkadaşlar. Elektrik olmadığı için karanlıkta annemin benim bunu göremeyeceğini düşünüyorum sanırım. Allah'ım bu daha yani fikrim inşallah başarılı olur. Gel anne. Gel annem. Ama ışıklar sönük olmasına rağmen kocaman F harfi görünüyor. Anne eve hoş geldin. Merhaba oğlum. Affedersin ama elinde tuttuğun da ne? Görmemem gereken bir şey mi? Hayır, öyle olduğunu düşünmüyorum. Göster bana hemen şimdi. Hayır. Olamaz oğlum, bu ne? Ne görüyorum ben burada? Allah, elektrikleri niye kestik o zaman abi? Hayır. Abi o zaman niye ışık kestik ya? <laughs> Robux'lar boşa gitti abi. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi daha sırada bir sonumuz daha var. Intro off. Vakum sonu. Fire ending. Trash ending. Çöpe atma gelmiş. Galiba oyunda böyle bir şey gelmiş. Dur bakalım. Çöpe atma. Çöp. Neredeydi çöpü? Bulalım ve çöpe atalım o zaman. Çünkü ah, çöpe atma. Nasıl atacağız? Aha burada. Test kağıtlarını çöpe at ve kurtul papi. Dostum emin misin? Evet. Annem çöpü karıştıracak bir kadın değil zaten. Bunu yapacağını düşünmüyorum. Oh top yaptık. Hem de kağıt atıp gitti. Bitti gitti bitti gitti, otur abi. Aç televizyonu. Ay televizyonda annemin en güzel dizisi var. Oturalım izleyelim annemle. Kesin. Kesin yakalanacağız gene. <laughs> Arkadaşlar bakalım ne olacak. Annemin en sevdiği dizi açık. Umarım bu diziyi izlersin anne. Annem geldi gene. Allah yandık. Yandık. Annem, annem. Annem, annem. Annem, annem, annem. Konuşmaya basıyorum. Ne oluyor? Umarım Aaron Poppy bu sabah çöpleri boşaltmıştır. Ya anne. Allah bu çöpe o. Tamam bu çöpe yoğunlaştı. Hayır işte burada. Heron Poppy. Boşaltmadım çöpleri anne. Anne ben uyuyorum ve meşgulüm. Heron Poppy bu ne? Oğlum bu ne diyor yani? Çöp. Bu arada bana bir şey olmuş. Çöp. Doğru. Neden burada peki bu çöp oğlum? Ee, bilmiyorum anne. Git bunu çöp kutusuna at hemen. Tamam hemen atalım hemen atalım. Ya neden hayır diyorsun? Annen atacak çöpü sana kağıdı görecek. Sana söyledim ki git ve bunu çöpe at. Annemden kırmızı bir şey çıktı, canavar göz. Hayır. Dostum o atarsa yakalanacaksın. Tamam. O zaman ben yapacağım.
Ama ben döndüğümde sen yatağında uyuyor olacaksın. Ve sen yatağında öldün dedi. Bir şey dedi. Bir dakika anne dur. Daha yeni aklı başına geldi. Çöpe annen atarsa annen kağıdı görecek kanka. Yapma be. Gene mi yakalandık be? Bir dakika. Bisküvi. Çok geç. Annem kağıdı gördü. Heron Papi bu ne? Umarım bu senin matematik test sonuçların değildir. Anne. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun Heron Papi? Dans ediyorum anne. <laughs> Annemin dikkatini dağıtmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü bilmiyorum. <laughs> Dans etmek güzeldir. Demek bilmiyorsun. Evet. <laughs> Karakter dans ediyor. Okey. Buna bakacağız. Allah çöpü bana attı. <laughs> Trash ending. Vay çöp son. Belki bir sonrakinde çöpe atarsın ha yazmış. Vay güzeldi bu. Dostum komedi bitti. Harbiden güzel bitti arkadaşlar. Bunun sonunu beğendim. Bu güzel bir son yapmışlar. Evet devam ediyoruz. Şimdi bir Robux'lu son olan patlamayı alabiliriz galiba arkadaşlar. Sırasıyla onlara da bakalım. Geldik. Update'de başka ne verdi? Ee, House Fire diyor. Vakumu yaşadık. Evin yanma sonu diye bir şey varmış. Evin yanma sonu derken dostum nasıl? Dur bakalım bir de evin yanma sonunu görelim bakalım arkadaşlar. Şömine. Ee, bu odada falan mı acaba yapılıyor? Evin yanma sonu. Galiba bulamadım. Ve annem geldi. Okey o zaman şunu alalım arkadaşlar. kırk dokuz Robux'a evi patlatma gibi bir şey alıyorum. Aldım. Galiba patlayacak ya. Hayır. Hayır. Olamaz, sınav kağıdım hala elimde duruyor. Bize bir şey olmuyor. Evet düşünüyorum ki senin matematik test sonuçlarının sanırım gitmiştir. <laughs> İyiydi. Arkadaşlar bu arada e, evi yakma gibi bir şey mi vardı anlamadım ya. Onun sonu bulamadım. Update House Fire Ending. Bir daha bir bakacağım ona. Buradan zıplanmıyor zaten.
Galiba ben onu kullandım veya yaptığım şey Robux'lu bir şey mi oldu? Stop. Aa! Ocağa koyup yakıyor. Yeee, sınav kağıdını pişiriyoruz şu anda. Dostum sonra nane yedin. Galiba panda evi yakacağız. Dostum sen ne yapıyorsun dostum? Sınav kağıdını pişiriyoruz şu anda arkadaşlar. Pişmiş sınav kağıdı. Galiba annem kapıyı çaldıktan sonra kağıt bir anda alev olacak ve yanacak evimiz galiba. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Anne geliyor, anne geldi gene. Bütün Robux'ları denedik galiba bu arada. Güç gitti. Hepsine baktım. Anne. Allah, bu burada görünüyor. F aldım. Anne, annem, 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 annem. Ee, ne dedi? Çöpleri yükledim mi dedi. Anlamadım vallahi, bir şey dedi. Bu ses de ne? Ocakta yemek pişiriyoruz şu anda biz. <laughs> O sırada. Aa, sipsiyah olmuş. Görünmüyor. Heron Papi ne yapıyorsun orada? Yemek yapıyorum anne. Vay oğlum, bu inanılmaz. Seninle gurur duyuyorum. Annem de gerçekten yemek yaptığımı düşündü kadın ya. Akşam yiyeceğimiz bir yemeğimiz var galiba. Ne dedi? Kağıt. Kağıt mı? Menüde kağıt var. Bir dakika, sen yoksa... Kağıt sipsiyah oldu. Annem asla anlayamaz galiba. Heron Papi. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Anne sana yemek yaptığımı söylemiştim. Oğlum evimizi yakacaksın şimdi. Ve bu senin matematik test sonuçların mı? Ee, belki. Oğlum ben nane yedim galiba bu bölümde arkadaşlar. Harbiden ben bu bölümde nane yedim. Allah! Alarm çalışıyor. Su atması lazım. Hayır, su atan alarmdan değilmiş. Ne yaptığını gördün mü? Ops. <laughs> Ben hala gülüyorum bu arada. Bunun olacağını düşünmemiştim diyor. Olamaz. Simsiyah olacağız birazdan. Yandım galiba. Yangın tüpü. Heron Papi ne yaptın? Ya sınav kağıdını keşke matematikten yüksek alsaydık ya. Evimiz yok olup gitti abi ya. <laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Burada bitiriyorum. Güzel bir oyun. Güzel ve eğlenceli bir oyun daha doğrusu. Bütün sonları da gösterdim. Yeni gelen güncellemeli sonları da göstermeye çalıştım size. Bunları daha önce Heron Poppy'de e, göstermemiştim sanırım. Yeni sonlar falan da gördük. Umarım eğlenmişsinizdir. Video burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.